Böyle bir tık gidersin aç bir ilaç.
Kayıt için hazır.
Evet, sessiz olduk. Hareket durdu. 2, 1, kayıt.
Senin yeğenin susamını az koyuyordu simidin. Ama o kız öyle mi? Her şeyi bol bol koyuyor. Aferin ona.
Başka bir isteğin var mı?
Yok. Al parasını.
Sağ ol.
Hadi eyvallah, kolay gelsin.
Güle güle.
Hayırlı işler Kudret Bey amcam.
Kolay gelsin diyeceksin ama hiç kolay değil.
Evet, Önder Bey'in gelişi.
3.
2, 1, kayıt. 2, 1, kayıt.
Oyun.
Bir baksaydın kız.
Dur, olmadı, olmadı.
Kız niye git?